Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yaklaşık altı sene önce kurulmuş bir sistemi inceleyeceğiz. Ondan sonra bu sistem şu an halihazırda e, piyasada e, işini devam ettiremeyen bir güneş enerji firması tarafından kurulmuş. E, sistem e, ilk akü seti e, yine e, jel akü olarak kullanılmış ve e, bu aküler ömrünü doldurduktan sonra iki sene önce e, bu I C Power aküler takılmış. E, bu burada sekiz tane akümüz var. Ondan sonra invertör olarak e, Cotek e, marka üç bin watt tam sinüs bir invertörümüz var. Ve e, şarj cihazı olarak da e, piyasada çok görmeye alışık olmadığımız Xantrex ya da Xantrex diye telaffuz ediliyor galiba. E, Xantrex'in e, bir e, şarj cihazı var. E, bu alet benim de incelediğim bir alet. E, bu, buna benzer bir e, cihazım da var hali hazırda duran. E, bu kırk amperlik e, üç e, e, aşama bir şarj cihazı. A-, aynı zamanda e, rüzgar türbinine de uygun. E, sırf sar-, şarj cihazı olmamakla beraber aynı zamanda e, doğru akım yönlendirme de yapabilen bir cihaz. E, teferruatlı bir cihaz. Alışık olduğumuz e, şarj kontrolleri gibi çalışan bir cihaz değil. E, aynı zamanda e, üstündeki e, işte solar panelden gelen e, wattı, amperi, e, akünün voltajını ve e, gelen total e, hali hazırdaki e, amperajı gösteren güzel bir ekranı da var. E, ufak bir e, durum gösterge ışığı var. Ondan sonra e, ve burada da e, hem e, doğru akım hem alternatif akım sigortalarımız var. Sol tarafta sigortalar düzgün şekilde yapılmış. Bunlar e, açılıp çekilip e, ko-, konan sigortalar. Ondan sonra sağ tarafta da e, şey sigortalarımız var. Do-, e, alternatif akım sigortalarımız var. E, sistemi takip edebilmek için e, üst tarafına da bir tane saat konulmuş. En azından ne kadar elektrik tükettiğini toplamda e, görmek için. Çok fazla bir şey tükettiğini zannetmiyorum ama bakalım. E, bin yedi yüz, e, iki bin, iki bin dört yüz desek, e, iki bin sekiz yüz, e, üç bin üç yüz, üç bin dört yüz, toplamda üç bin dört yüz, e, kilowatt saat elektrik tüketmiş sistem kurulduğundan beri. Çok kullanılan bir sistem değil, e, ama yine de E, uzun zamandır düzgün bir şekilde çalışıyor. Cotek e, invertöre gelecek olursak, invertör Cotek marka demiştim. E, invertörün e, benim de ilk e, kullandığım invertörüm Cotek'ti. E, bir buçuk bin beş yüz wattlık. Hala çalışıyor. Bir kere servise göndermek zorunda kaldım. Arızaya göndermek zorunda kaldım ama e, bu Cotek'in kötü olduğu anlamına gelmiyor. E, sadece bence bu tip cihazlar biraz araç için kullanılabilecek cihazlar. E, güneş enerjisinde e, ve özellikle şeyde çok kullanılabilecek bir cihaz olduğunu düşünmüyorum. En büyük eksikliklerinden biri e, şebeke girişi yok. Yani siz diyelim ki güneşsiz kaldınız, bu aküleriniz boşaldı ve bu aküleri şarj etmek için bir yönteminiz yok. Eğer invertörün üstünde bir şebeke girişi olsaydı hem evin e, ihtiyacı olan e, şeyi yapacaktı, e, elektriği sağlayacaktı, hem de bir yandan da aküleri dolduracaktı. Ama onun dışında dediğim gibi e, altı yedi senedir düzgün bir şekilde çalışıyor. E, bu aküler ise e, alınırken de sahibiyle görüştüğümüz, e, yani sistemin sahibiyle e, bu aküleri epey tartışmıştık. E, ilginç bir akü I C Power. E, ben kullanmadım ama e, işte sistemin sahibi e, bey e, bu aküleri yaklaşık iki yıldır kullanıyor. Akülerin iddialarından bir tanesi jel akü bunlar. E, şu an tam hatırlamıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam yüz amperlik olması lazım. Üst tarafında bir e, göstergeleri var. E, L E D bir göstergesi var. E, bakayım düğmesini bulabilirsem. Şuradan göstermeye çalışayım. Hangisiydi? Ee, bu değil, bu değil. Bakayım. Heh, bu. Ee, bakayım. Gösterge gözükmüyor tam olarak. Heh. Netlerse eğer telefon göstereceğim. Netleyemeyecek galiba. Evet. Akünün durumunu gösteriyor. Voltajını gösteriyor. Ee, aynı zamanda akünün yan tarafında, şu ta-, şu tarafında, e, U S B çıkışları var. E, solar panel girişi var. E, solar panel taktığınız zaman kendi üstünde şu, şu bölümün içinde bir şarj cihazı var ve bu bölümden kendi kendini şarj edebiliyor. E, gerektiği zaman akımı kesebiliyor. Aynı zamanda, e, D C çıkışı var. Yani, e, şu çıkışlar haricinde yan tarafta çıkışı var. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve, e, üstündeki şarj kontrol cihazı akü Düşük bir performansa düştüğü zaman e, o çıkışları kesiyor. E, işte bu çıkışlara ufak e, led lambalar vesaireler bağlayabilirsiniz. E, tek başına e, kullanılabilecek bir ürün aslında. Küçük bir panelle e, sabit bir yerde kullanılabilir. Mesela bir kümes veya işte e, ufak bir teknede e, kullanıma uygun bir akü. E, jel olmasının dışında uzak doğu üretimi. E, akünün kalitesinden ben çok endişeliydim. Ama e, yaklaşık iki yıldır, iki buçuk yıldır herhangi bir sorun çıkartmadı. E, jel akülerde görmeye alışık olmadığımız e, bir özelliği var. Bu özelliklerden bir tanesi e, şurada şu kapağı açılıyor. Şu gördüğünüz boydan boya kapak açılıyor. Akü gelirken içinde altı tane saf suyla geliyor. E, saf su olduğunu düşündüğümüz bir sıvıyla geliyor daha doğrusu. Saf su olduğunu söylemiyor. Ve diyor ki e, aküyü iki yıl kullandıktan sonra diyor bu suları diyor hücrelere boşaltın diyor. altı tane su var, altı tane hücre kapağı var. Ondan sonra akünün ömrünün yüzde yirmi yüzde otuz uzattığını iddia ediyor. Bir uzak doğu oyunu mu yoksa gerçek mi, gerçeklik payı var mı bilemiyorum ama e, en azından e, böyle değişik bir akü. E, I C Power. E, ondan sonra e, bunun dışında bu sistemle alakalı bahsedebileceğimiz e, neyimiz var? Çok bir şeyimiz yok. E, bir tane metal dolap üzerine kurulmuş ve kuruluma baktığımızda genel olarak e, kablo kalınlıkları doğru, e, kablolaması doğru e, ve şeye kadar bütün topraklamalar yapılmış. Burada dolabı bile topraklamasını yapmış. İnvertörün burada topraklamasını yapmış. E, ve düzgün çalışıyor dediğim gibi uzun süredir. Evet, e, yapılmış olan kurulumlara görme şansımız o, e, olan, bu şekilde ziyaret etme şansımız olan e, kurulumlardan biriydi bu da. E, bir fikir e, edinirsiniz belki. En azından nasıl alternatifler var. İlla e, uzak doğu menşei ürünleri e, kullanmak kötü demek değil. E, bu şekilde risk alınıp denenebilir de. E, aynı zamanda illa aynı ürünleri yan yana kullanacaksınız da demek değil. Burada Cotek'imiz varken burada e, Xantrex şarj kontrol cihazı da kullanılabilir. E, ve e, gerçekten e, kaliteli bir e, üründür bu Xantrex'te. Türkiye'de çok adı sanı duyulmamış olmasına rağmen, e, satılmamasına rağmen e, iyi olduğunu internetteki yabancı yorumlardan e, çok iyi biliyorum. Evet, e, seyrettiğiniz için teşekkürler. E, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.